Hayal F M. Hazreti İbrahim, oğluyla mecruh kalbim. Hazreti Adem, şeytanla. Hazreti Eyyub, yaralarla. Hazreti Musa, evinden kovulmakla. Hazreti Nuh, alaycı edenlerle. Hazreti Yunus balığının karnında kalmakla. Hazreti Yusuf, kardeşleriyle dört. Hazreti Muhammed, S A V Sağ parantez, sevdiklerinin ölümüyle on altı imtihan oldu. Mecruh kalbim, kanalımızı beğen, paylaş, abone olmayı unutmayın, teşekkür ederiz. Hazreti İbrahim, oğluyla mecruh kalbim. Hazreti Adem, şeytanla. Hazreti Eyyub, yaralarla. Hazreti Musa, evinden kovulmakla. Hazreti Nuh, alaycı edenlerle. Hazreti Yunus balığının karnında kalmakla. Hazreti Yusuf, kardeşleriyle dört. Hazreti Muhammed, S A V Sağ parantez, sevdiklerinin ölümüyle on altı imtihan oldu. Mecruh kalbim, kanalımızı beğen, paylaş, abone olmayı unutmayın, teşekkür ederiz.